Herkese merhaba. Kareköklü ifadeleri anlatırken özellikle bu konuya değinmemiştim. Bunu mutlak değerde anlatırım diye. Lütfen bu tarz sorularda bu işlemlere dikkat edelim. A negatif bir sayıymış, B ise pozitif bir sayı imiş. Kareköklü ifadenin içerisinde bir kare varsa bu karekökle kare birbirini götürür, dışarı A diye çıkar. Ama şunu unutmayın, burası mutlak A diye çıkar. Çift kuvvetlerde kökle, kökün derecesiyle ifadenin derecesini götürdüğünüz zaman her zaman mutlak değerde çıkacak. Bunu asla unutmuyoruz. Eksi bu kökün derecesiyle b'nin üssü birbirini götürür, mutlak b olarak çıkar. Artı bu karekökle kare birbirini götürür ve mutlak değer içerisinde a eksi b olarak çıkar. Yani bu ifadeler mutlak a eksi mutlak b artı mutlak a eksi b olur. Mutlak değer anlatırken buna özellikle değinmiştim. Biz mutlak değerin içerisine bakıyoruz. Eğer ki mutlak değerin içerisi negatifse eksiyle çarpıyoruz. Eğer ki mutlak değerin içerisi pozitifse aynen çıkartıyoruz. Bunun haricinde ekstra bir işlem yapmıyoruz. Burada bakalım. A negatif, B pozitif. A'ya küçük, B'ye büyük de diyebiliriz. Küçükten büyük çıkartırsam negatif. Mutlak değerin içerisi negatifse eksiyle çarpıyorum. Yani eksi A oluyor. Mutlak değerin içerisi pozitifse aynen çıkartıyorum. Mutlak değerin içerisi negatifse eksiyle çarpıyorum. Eksi A artı B. Eksi A, eksi B, eksi A artı B. B'ler birbirini götürecektir ve cevap eksi 2A gelir.